Genetik danışmanlıkta amaç bireyin taşıdığı kalıtsal hastalıkları, çocuklarına geçmesinin riski, bu hastalıkların mümkünse eğer, bazıları mümkün olmuyor biliyorsunuz ki tedavisi, sonuçları ya da önlenmesi gibi durumlar konusunda bireye bilgi vermek amaçlıdır. Genetik danışmanlığın amacı budur. Burada asıl maksat hastalıklar ortaya çıkmadan mümkünse belirlenmesi ve eğer mümkünse bunların tedavisi ya da etkilerinin azaltılması yoluna gidilmesi şeklinde bir durum söz konusudur. Burada 2-3 farklı tespit yöntemleri vardır. Bazı hastalıklar bebeğin doğumundan önce, bazıları bebeğin doğumundan kısa bir süre sonra, bazıları ise çocuğun bir müddet büyümesi neticesinde süt çocukluğu döneminde tespit edilebilir diyoruz. Kalıtsal hastalıkların taşınmasının belirlenmesinde bazı yöntemler kullanılıyor. Bu yöntemlerden bir tanesi amniyosentez dediğimiz yöntem. Amniyosentez yöntemine bakacak olursak bebeğin bulunduğu amniyon zarıyla çevrili ortamın içerisinde bulunan amniyon sıvısından bir enjektör yardımıyla bir miktar sıvı alınır. Bu sıvı içerisinde bebeğe ait bazı hücreler, dökülmüş olan bazı hücreler ya da bebeğin çıkardığı bazı maddeler bulunabilir. Dolayısıyla bu bazı maddelerin bulunup bulunmaması veya miktarına göre ya da çocuktan dökülen hücrelerin kromozomlarının sayı ve şekillerine göre bazı hastalıkların tespiti ya da bazı durumların ortaya koyulması söz konusu olabilir. Amniyosentez yöntemiyle nasıl karyotip yapıldığını biraz sonra anlatacağız. Evet, bu hücreler ve bu maddelerin değişik incelemeler yapılabiliyor amaca bağlı olarak. Amniyosentez dediğimiz yöntem bu. Biraz sonra nasıl gerçekleştiğini farklı bir başlık altında inceleyeceğiz. Genetik hastalıkların tespitinde amniyosenteze benzer bir diğer yöntem ise koryonik villus örneklemesi, yani GVC diye isimlendirdiğimiz kısaca. Bu örneklemede fetüsten doku örnekleri alınıyor. Şimdi fetüsten doku örneklerinin alındığı zaman bunun amniyosentezden farkı şu ki amniyosentez olayında bu hücrelerin bölünmesi için bir müddet beklenebiliyor. Fakat GVC yönteminde fetüse ait bu hücreler üstün bir bölünme yeteneğine sahip olduğu için çok hızlı bir mitoz bölünme ile 24 saat gibi kısa bir sürede diğer amniyosentez yönteminde amniyon sıvısından alınan hücrelerden elde edilebilecek bölünme potansiyeli elde ediliyor diyoruz. GVC yönteminin amniyosenteze göre neden daha avantajlı olduğuna baktığımız zaman amniyosentezde birkaç haftada sonuç alabilirken GVC yöntemiyle bu süreyi 24 saate kadar kısaltabiliyoruz.
Amniyosentez yöntemini gebeliğin 14. 16. haftaları arasında uygulamamız mümkünken GVS yöntemi çok daha erken bir zamanda, yani 8-10. haftalarda uygulanabiliyor. Tabii GVS yöntemi böyle avantajlı fakat günümüzde çok fazla kullanılan bir yöntem değil. Amniyosentezin daha yaygın olduğunu görüyoruz bu anlamda. Sonuçta ister GVS yöntemiyle ister amniyosentez yöntemiyle hücreler alınmış olsun, hepsinde de yapılan aşamalara bakacak olursak ilk önce elde ettiğimiz hücrelerin mitoz bölünmesini sağlayan bazı maddeler ortama ekleniyor ve hücrelerin mitozu gerçekleşiyor. Burada GVS yöntemiyle fetüsten alınan hücrelerin daha hızlı bölündüğünü söylemiştik zaten. Bu mitoz bölünmeler gerçekleşirken bölünen hücreler metafaz evresinde durdurulmasını sağlayan bir madde ekleniyor. Neden metafaz evresi diğerleri değil? Daha önce hücre bölünmeleri konusunda da geçtiği üzere hatırlayacaksınız. Kromozomlar en kısa ve kalın görüntülerini, en kısa ve kalın hallerini metafaz evresinde almaktadırlar. Yani diğer bir ifadeyle kromozomların en görünür olduğu evre metafaz evresidir diyebiliriz. Daha sonra bu kromozomlar özel yöntemlerle boyanıp mikroskop altında fotoğrafları çekiliyor. Özel yöntemlerle, özel mikroskoplarla fotoğrafları çekilip elektronik ortamda bunlar büyüklüklerine göre ve biçimlerine göre sınıflandırılıyor. İşte bunun neticesinde ortaya çıkan kromozomların sayı ve şekil olarak dizildikleri yapıya biz karyotip diyoruz. Karyotipe bakarak genetik danışmanlar kromozom sayısı fazlalığı, eksikliği ya da kromozom şekillerinde bir bozukluk var mı gibi bazı yorumlar yaparak kişileri bu konu hakkında bilgilendiriyor ve olası ihtimaller üzerinde bilgi veriyor.